Tekrar merhaba sevgili dostlar. Tekrar sizlerle beraberiz. Bu sefer sizlerle çok değişik bir salata yapacağız. Ama bu salatanın bir tarifi yok. Tamamıyla biz oturduk, karar düşündük ve dedik ki bunları bunları koyarak bir salata tarifi deneyelim. İlk kez sizlerle deneyeceğiz. Salatamıza bir isim koymadık. Yaptıkça, izledikçe siz aklınızdan geçen ismi yorumlar kısmına yazarak bu salatamıza bir isim verebilirsiniz. Şimdi malzemeleri bahsedeyim sizlere. 400 gram kadar mantarımız var. Bir kase mısırımız var. Bir kase kapya közlenmiş biberimiz var. Bir kase dolusu salatalık turşumuz var. Küp küp doğranmış şekilde. Gördüğünüz gibi kapya biberimizi de küp küp doğradık. Kararınca maydanoz, yaklaşık 300 gram kadar sosis, işte zeytinyağımız, soğuk sıkım biz kullanıyoruz. Siz de muhakkak sızma zeytinyağı kullanmaya özen gösterin. Sirkemiz, sumağımız, pul biberimiz, tuzumuz, limonumuz. Sevgili dostlar, diyeceksiniz ki bu mevsimde kapya biber ve mısır bulmak zor. Evet, biz bunları mevsiminde yapıyoruz, dondurucumuza atıyoruz. İşte kapya biberimizi de mevsiminde közleyip kavanoza konserve olacak şekilde hazırlıyoruz. Ve bu mevsimlerde bu ürünler yokken yemeklerde kullanıyor biliyoruz. Ama siz eğer bulamıyorsanız bunları marketlerde hazır halde alabilirsiniz. Marketlerde şey yazar, közlenmiş biber yazar ve süt mısır zaten her yerde artık görüyorsunuz. Hadi başlayalım, malzemelerimiz hazırsa. İlk önce sosislerimizi bir yağlı suda haşlayacağız. Yani sosislerimiz haşlanarak pişmesini sağlıyor. Çünkü bunlar çiğ yenmiyor. Sosislerimizi daha sonra küp küp aynı bu şekilde turşular olduğu gibi küp küp doğrayacağız. Mantarlarımızı soyacağız ve yıkayacağız. Mantar soymayı birçoğunuz biliyorsunuz. Şuradan şöyle tutunca kaldırıyorsunuz. Şu şekilde çekiyorsunuz. Evet, bunu da bana hanım öğretmişti.
Patates soyar gibi.
Evet, bu şekilde mantarlarımızı soyup bir kaba alıyoruz ve yıkıyoruz. Sosislerimizi tencereye aldık. Biraz ayçiçek yağı katıyoruz sıvı yağ. Az bir tuz katıyoruz. Ve ocakta sosislerimizi kaynatarak pişiriyoruz. Mantarlarımızı güzelce soyup yıkadık. Uç kısmını bıçak yordamıyla atıyoruz. Ve mantarlarımızı bu şekilde küp küp doğrayacağız.
Bütün mantarları doğrayıp bir kaseye alıyoruz. Evet, şimdi sosislerimiz gördüğünüz gibi kaynadı, şiştiler. Altını kapatıyoruz. Sosislerimiz tamam. Onları birazdan küp küp doğrayacağız. Şimdi küp küp doğradığımız mantarlarımızı hazırlayacağız. Bunun için bir çorba kaşığı tereyağımızı tenceremize atıyoruz. Altını yakıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağımıza mantarlarımızı katıyoruz. Aynı et kavurur gibi mantarlar suyunu verip daha sonra çekene kadar tereyağıyla güzelce mantarlarımızı kavuruyoruz. Mantarlarımız gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Şimdi mantarlarımızı bir süzgece alalım. Süzgecimizi kapakları ki. Mantarlarımız süzülürken bu sefer sosislerimizi tencereden alıyoruz ve sosislerimizi küp küp doğruyoruz. Doğradığımız sosislerimizi salatayı hazırlayacağımız kabın içerisine alabiliriz. Bu şekilde bütün sosislerimizi doğruyoruz. Evet, sosislerimizi de doğradık. Şimdi maydanozlarımızı ince kıymık kıymık bu şekilde doğruyoruz. Evet, maydanozlarımız hazır. Bunları içine katıyoruz. Şimdi birazdan kabımızı büyütmemiz lazım çünkü malzememiz bayağı var. Evet, şimdi malzemelerimiz hazır. Karıştırma işlemine geçiyoruz. Mantarlarımızı geniş bir kaba alıyoruz. Üzerine doğradığımız sosis ve maydanozları ekliyoruz. Yani burası çok kolay yani. Burası ne, bu masanın üzerinde ne bulduysanız böyle içine atıyorsunuz ha böyle. Hop. Bunu da koyduk. Turşumuzu da ekledik. Böyle. Mısırımızı da ekledik. Şimdi üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuzu serpiştiriyoruz.
Yine bir tatlı kaşığı kadar pul biberimizi serpiştiriyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar sumağımızı serpiştiriyoruz. Ve sirkesini göz kararı arzumuza göre ekledik. Zeytinyağımızı göz kararı arzumuza göre ekledik. Limonumuzu üzerine sıktık. Şimdi iyice salatamızı karıştıralım. Oh. Gördüğünüz gibi renk karışımı iyice birbirlerini böyle karıştıralım. Şimdi salataları böyle geniş kapa yapıyoruz. Sonradan servis tabağına alıyoruz. Karıştırmamız, hazırlamamız kolay olsun diye. Evet, salatamız hazır. Şimdi servis tabağına alalım salatamızı. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi ismini henüz daha koymadığımız sosisli mantarlı salatamızı hazırladık. Tamamıyla tarifi bize ait. Tadına baktık. Çok leziz, çok güzel oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Değişik lezzetler arayanlar için. Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Bu arada lütfen sizlerden rica ediyorum. Yorumlar kısmında salatama bir isim koyunuz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.